Gol Anahtarı'ndan merhaba. Yeni programda, yeni bölümde sizlerle birlikteyim. Geçen hafta söylediğim bir şey vardı. Belki öyle yaparım diye. Hakikaten öyle yapmaya karar verdim. Bundan sonra ekstra bir gündem olmadığı sürece pazartesi günü program yapmayacağım. Çünkü hem çekmesi, kurgulaması, yüklemesi vesairesiyle çok fazla zamanım alıyor. Benim bu kadar çok zaman buna ayırmam mümkün değil. Şu anki geri dönüşler itibariyle buna çok fazla değmediğini düşünüyorum. O yüzden bundan sonra sadece perşembe günleri Gol Anahtarı olacak. Bu haftaki Gol Anahtarı programını bir de derbi özel formatında yapmaya karar verdim. Fenerbahçe Beşiktaş maçı özelinde. Gene gelecek yorumlar ve geri dönüşler paralelinde belki bundan sonra derbi olan haftalarda sadece derbi konuşurum. Fenerbahçe Beşiktaş maçının önce fact'lerini, sonrasında ise gelişmiş ölçümlerle bir takım sayıları ortaya koymaya çalışacağım. Takımların oyun tarzları ve olabileceklerle ilgili biraz kafa çalıştırmaya çalışalım. Ve oyalanmadan derbinin, Fenerbahçe Beşiktaş maçının fact'lerine geçiyorum. İki taraf arasında ligde oynanan maçlarda Fenerbahçe'nin 47-40'lık bir üstünlüğü var. 41 maçsa berabere sonuçlandı. Meşhur Pankulu maçtan bu yana Beşiktaş Fenerbahçe'yi Kadıköy'de mağlup edemiyor. 16 maç oldu. Bunların 10'unu Fenerbahçe kazandı. 6'sı ise berabere sonuçlandı. Kasım ayı bu iki takımın en çok karşılaştığı ikinci ay. 19 kez karşılaştılar. 21 ile Mayıs başı çekiyor. Kasım ayında oynanan bu 19 maçın 10'u berabere bitti. Geri kalan 9 maçı ise 5'e 4 Fenerbahçe lehine paylaşmış durumdalar. Fenerbahçe sahasında son maçını kaybetti ama sahasında en son üst üste iki maç kaybettiğinde takvimler Nisan 1993'ü gösteriyordu. Yani büyük olasılıkla bayağı bir kısmınız henüz doğmamıştınız. Bu iki takımın gol attığı dakikalarda ilginç bir takım şeyler var. Mesela Fenerbahçe soyunma odasından iyi çıkıyor ama devre arasında 46-60 arasında Fenerbahçe'nin 5 golü var ve bu dilimde en fazla gol atan takım Fenerbahçe. Ancak Beşiktaş da bu dilimde hiç gol yemedi. Beşiktaş da soyunma odasına iyi gidiyor. Onlarsa 31-45 aralığında en fazla gol atmış durumdalar. Onların da bu zaman diliminde 4 golü var. Fenerbahçe'nin en çok gol attığı dilimde Beşiktaş hiç gol yememiş olabilir ama Beşiktaş da gollerini yemeyi maçların sonuna saklıyor. Biraz böyle maçların sonuna heyecan katan bir takım Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı. Son dilim uzatmalar nedeniyle pek 15 dakika değil biliyoruz. Daha fazla sürüyor ama gene de hani kalıp olarak 15 dakikalık dilim diyelim. 9 gol yedi Beşiktaş 75-90 arasında ve en yakın rakibi bu alanda, rakibi demek doğru mu bilmiyorum ama 4 gol yemiş durumda. Yani Beşiktaş'ın son 15 dakika ve uzatmalar performansı gerçekten kötü. Ayrıca gollerin atılış şekillerine de bakacak olursak Fenerbahçe 17 golünün 10'unu duran toplardan attı. Penaltılar dahil buna. Beşiktaş ise yediği 14 golün sadece 2 tanesini duran toplardan yedi. 12 tanesini akan oyunda yedi Beşiktaş. Beşiktaş akan oyunda yediği 12 golle akan oyunda ligin en çok gol yiyen takımı. Papiss Cisse 2018-19 sezonun başında geldi ligimize. Geldiğinden beri oynadığı takımlardan 16'sına gol attı. Bu periyotta ondan daha fazla takıma gol atan tek oyuncu takım arkadaşı olamadı bu sezon. Vedat Muriç Lazio'ya gitti. 17 takıma golü vardı Vedat'ın. Cisse'nin gol atamadığı takımlar arasında Beşiktaş var. Yani Cisse eğer bu maçta Beşiktaş'a gol atabilirse 2018-19 başından beri en çok gol takıma gol atan oyuncu unvanını Vedat'la paylaşır duruma gelecek. Oyuncu performanslarından ayrıca bahsedeceğim bölümün ilerleyen kısımlarında. Gelişmiş ölçümler üzerinden, gol beklentisi üzerinden özellikle. Cyle Larin bu sezon attığı 5 golle takımına en çok puan kazandıran isim konumunda. 5 golle 7 puan kazandırdı Beşiktaş'a. Bu maçta büyük ihtimalle uçta Aboubakar oynayacak. Sergen Yalçın Larin'i sol kenarda uzakta oynatmaya deniyor şu anda iki oyuncu da sahada tutmak adına. Aboubakar ise oynadığı son Fenerbahçe maçında takımına galibiyeti getiren golü atmıştı. İki takımın oyuncuları ve gollerden bahsetmişken Fenerbahçe forması giyen Pelkas sezon başında eleme turlarında Beşiktaş'a PAOK formasıyla gol atmıştı. Ligimize gelip ligimizde uzun süre forma giyip bir noktadan sonra gerçekten taraflı tarafsız herkesin saygısını kazanan oyuncular kalıbı var ya, hani bir dönem Alex için söyleniyordu, Muslera için söyleniyor. Şimdi bu maç özelinde tabii ki bu cümlelerin kastettiği kişi Atiba Hutchinson. Beşiktaş'ın heykeli dikilisi oyuncusu Atiba Hutchinson'ın ligde şu anda 2 gol 2 asisti var. Beşiktaş'ta şu anda birden fazla asisti olan oyuncu yok. Ayrıca Atiba'nın bu toplam 4 gollük katkısı 5 golü olan Larin'den sonra en yüksek gol katkısı. Geldiğinde repertuarında defansif orta saha ve sağ bek ağırlıklı bir profil olan Atiba Hutchinson özellikle son 2-3 sezondur gol katkısı konusunda da kendini aştı. Özellikle geçen sezonu 6 gol ve 5 asistle toplam 11 gole katkı yaparak bitiren Atiba ceza sahasında daha fazla ve çevresinde daha fazla mevcudiyet göstermeye başladı. 11 gole katkı verdiği geçen sezondan önceki 5 sezonda sırasıyla 4, 3, 5, 4 ve 5 gole katkı yapan Atiba Hutchinson şu anda daha 7 maçta 4'e ulaşmış durumda. Yani geçen sezona yakın bir performans sergilemesi mümkün sezon bittiğinde. Oyuncu olarak hemen hemen aynı jenerasyonun oyuncularıydı Sergen Yalçın ve Erol Bulut. Bu sefer Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi iki dev takımın teknik direktörü olarak karşılaşacaklar. Bugüne kadar 3 kez karşılaştı bu teknik direktörler ve bu 3 maçın sonuçlarını paylaştılar. Birer galibiyetleri, birer beraberlikleri var. Beşer gol attılar, beşer gol yediler. Birbirlerine karşı denk olabilirler ama Erol Bulut'un şansı Beşiktaş'ı hiç tutmuyor. Sadece 6 maçın sadece ilkinde bir beraberlik alan Erol Bulut geri kalan maçların hepsini kaybetti. Gol yemediği maç da o ilk maç ve onun dışında geri kalan maçların hepsinde en az ikişer gol yedi Erol Bulut'un takımları Beşiktaş'tan. Bu 6 maçta Erol Bulut'un takımları Beşiktaş'a 4 gol atarken tam 11 gol yediler. Sergen Yalçın'ın çalıştırdığı takımların Fenerbahçe karşısındaki performansı ise daha denk. 3 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyeti var Sergen Yalçın'ın. Ve Sergen Yalçın'ın takımlarını bu maçlarda Fenerbahçe'ye 11 gol attı, 10 gol yedi. Sergen Yalçın teknik direktör olarak Fenerbahçe'nin karşısına çıktığı son 3 maçın hiçbirini kaybetmedi. Bu maçlarda gol de yemedi. Buraya kadarki kısım Opta Fact'lerin yayınlandığı çeşitli platformlarda gene görebileceğiniz, bulabileceğiniz fact'ler. Ancak bundan sonra anlatacağım şeyler sadece gol anahtarında. Futboldaki istatistikle ilgili bakış açımı zaman zaman söylüyorum. Ben sayılara bakarak sadece bir şeyler anlatmayı seven bir futbol sever değilim. Sadece gördüğüm şeyi Doğrulamak veya yalanlamak adına sayılara bakmayı tercih ediyorum. Bunlardan bir tanesi de Fenerbahçe'nin bu sezonki oyunuyla ilgili olarak beni biraz şaşırttı açıkçası söyleyeceğim şey. Fenerbahçe ön alanda çok fazla basmıyor. Daha çok ikinci bölgede, Erol Bulut takımlarının genelde profili de bu. İkinci bölgede takımı, rakip takımları durdurmaya çalışıyor gibi gözüküyordu. Ancak Fenerbahçe'nin ön alan baskısı ölçümü olan PPDA'de, bunu gene daha önce anlatmıştım. Durum oldukça iyi. Ligde şu anda Alanyaspor'la beraber lider. Bu sezonki PPDA değeri Fenerbahçe'nin 9.5. Geçen sezon 9.6 idi. Yani 0.1'lik bir düşüşü var ki daha önceki videoya gene atıfta bulunarak bu sayının düşük olması daha iyi. O yüzden geçen sezona göre ön alanda daha bile fazla basıyor gözüküyor Fenerbahçe. Geçen sezon liderliği Galatasaray'a paylaşıyordu. Bu sezon Alanyaspor'la paylaşıyor. Erol Bulut'un geçen sezon çalıştırdığı Alanyaspor PPDA ölçümünde 7. sıradaydı. Geçen sezonu hemen hemen yarı yarıya Abdullah Avcı ve Sergen Yalçın'la geçiren Beşiktaş ise 10.1 ile 3.'üydü. Bizim ligimizde de 5 büyük ligde de şampiyonlar daha çok topa sahip olan takımlardan çıkıyor. Bunun sadece iki istisnası var. Atletico Madrid ve Leicester City şampiyon oldukları sezonlarda sezon genelinde maçlarında topa %50'nin altında hakim olarak şampiyon olmuşlardı. Şampiyonluk mücadelesi veren takımların genelde topa daha çok sahip olmaları onların 10 pas üstü dizi sayılarının da artmasına neden oluyor. Bu biraz yani kısır döngüyle bir neden sonuç ilişkisi yaratıyor. Akan oyunda 10 pas üstü dizi yapmak ne demek? Rakip topa değmeden en az 10 pas üst üste yapmak anlamına geliyor. Eğer siz 10 pas üstü dizinizi bir şutla veya rakip ceza sahası topla buluşturmayla sonuçlandırırsanız biz buna ayrıca organize hücum diyoruz. Fenerbahçe geçen sezon bu iki kalemde de ikinciydi. Ligin ikincisi durumundaydı. Direkt hücumlarda ise 13.'üydü. Beşiktaş ise 10 pas üstü dizilerde 3. organize hücumlarda ise Fenerbahçe'nin hemen önünde liderdi. Erol Bulut'un geçen sezon çalıştırdığı Alanyaspor ise geçen sezon bu iki istatistik kaleminde de orta alt sıralarda yer alıyordu. 12.ydi. Ancak Alanyaspor'un geçen sezonki ön planı direkt hücumlarda değildi. Orada da sondan 3.'üydü. Bu sezon Fenerbahçe 10 pas üstü dizilerde 15.liğe kadar gerilemiş durumda. Bu gerçekten çok büyük bir düşüş Fenerbahçe için. Aslında demin söylediğim şeyin bir tezahürü bu. Gözümüzle gördüğüm şey doğruluyor. Şu anda Erol Bulut'un Fenerbahçe'sinin en çok eleştirildiği şeylerden bir tanesi oyun planı ile ilgili olarak rakiplerinin üstünlük kurmakta zorlanması. Yani Fenerbahçe akan oyunda 10 pas ve üzeri içinde pas barındıran seriler yakalayamıyor. Geçen sezon maç başına bunu 13'ün biraz üzerinde yapan Fenerbahçe bu sezon bunu 6'nın biraz üzerinde yapıyor. Yani yarıdan daha fazla bir düşüş var. Beşiktaş 10 pas üstü dizi ortalamasında 3.lükten 2.liğe çıkmış durumda. 10 pas üstü dizilerde şu anda ligin lideri ise Alanyaspor. Erol Bulut yönetiminde maç başına bunu yaklaşık 6 kez yapan Alanyaspor, Çağdaş Atan yönetiminde şu anda bunu maç başına 15 kez yapıyor ve şu anda ligin lideri. Bir hücumun organize hücum olabilmesi için en az 10 pas barındırması gerektirmesinden dolayı Fenerbahçe'nin 10 pas üstü dizi sayısı düşünce organize hücum ortalaması tabii ki düşüyor. Geçen sezon maç başına 3.2 organize hücum yapan Fenerbahçe bu sezon bunu sadece 1.6 ortalamayla yapıyor. Burada da gene yarı yarıya bir düşüş var. Beşiktaş ise 3.3'ten 3'e düşmüş durumda ancak ligin en fazla 10 pas üstü dizi yapan Alanyaspor'undan daha üst sıradalar organize hücumlarda.
Buradan da Alanyaspor'un iyi pas yaptığını ama iyi pas yaptığı bu dizilerini ceza sahası içi aksiyonlarını bitiremediğini anlıyoruz. Toplu oyun ve organize hücumdaki düşüşleri Fenerbahçe'nin direkt hücum sayılarına olumlu yansımış durumda. Geçen sezon maç başına 1.7 direkt hücum yapan Fenerbahçe bu sezon bu sayıyı 1.9'a çıkartmış durumda. Beşiktaş ise direkt hücumları geçen sene az yaparken bu sene daha da az yapar hale gelmiş. Fenerbahçe bu sezonda gene gol beklentisinin altında gol atmaya devam ediyor. Penaltı hariç gol beklentisine baktığımızda 17.5 gol beklentisinden 12 gol bulan Fenerbahçe eksi 5.5'luk bir performans sergiledi. Fenerbahçe'nin gol beklentisi haritasına baktığımızda da altı pas içindeki şut yoğunluğu dikkat çekici. Ancak buradaki yuvarlakların çoğunun turuncu olması, yani yüksek gol beklentili birçok şuttan Fenerbahçe'nin gol çıkaramaması Fenerbahçe'nin gene bir gol sorunu yaşadığını işaret ediyor. Beşiktaş da gol beklentisinin altında ama durum Fenerbahçe'deki kadar kötü değil. 11.2 XG'den 10 gol bulmuş durumda Beşiktaş. Eksi 1.2'lik bu fark zaten görselde de turuncu noktaların, büyük turuncu noktaların azlığını gösteriyor. Yani bir altı pas içinden gol kaçırma yarışı Fenerbahçe'de olduğu gibi Beşiktaş'ta yok. Hatta yüksek gol beklentili şutların biri hariç hemen hemen hepsi gol olmuş diyebiliriz. Rakiplerin çektikleri şutların kalitelerine göre gol beklentilerine baktığımızda Fenerbahçe'nin 6.5 XGA'dan 7 gol yediğini, Beşiktaş'ın ise 9.1 XGA'dan 13 gol yediğini görüyoruz ama bu kısmı işin kaleci performansı değil. Burada işin içinde aslında savunmalar da var. Kaleci performanslarına ise hadi bakalım. Burada Beşiktaş'tan başlayacağım. Beşiktaş bu sezon kalesini iki kaleciye bölüştürmüş durumda biraz zorunluluktan. Ersin'le başladı ama geçen hafta Utku oynadı. Bu hafta da gene Utku oynayacak. Kaleci performansı ölçümünde gene gelişmiş ölçümleri anlattığım videoda bahsettiğim gibi çerçevenin içini bulan şutları bir kez daha süzüyoruz biz gol beklentisi modelindeki şutların içerisinden. Çünkü out'a giden topları kalecinin kurtarmasını beklemediğimiz için ve bu sefer işin içine bir de kale boyutunu kattığımızda kalenin neresine gittiği üzerinden de gol beklentisi için bir ekstra süzgeç daha koyabildiğimiz için daha doğru bir ölçüm oluyor kaleciler açısından. Ancak tabii bu model sadece çerçevenin içini bulan şutları kurtarma üzerinden bir kalecilik performansı ölçüyor. Çünkü kalecilik bundan ibaret değil. Açıyı çok iyi daraltıp rakip oyuncuları out'a vurmaya zorlayan kalecilik de kötü bir kalecilik değildir. O yüzden belki de bunu biraz çizgi kaleciliği, kurtarış kaleciliği olarak adlandırmakta yarar var. Çizgi kaleciliği, kurtarış kaleciliği açısından Ersin'in istatistiklerine bakalım. Ersin kaledeyken çerçevenin içini bulan şutlardan Beşiktaş'ın yemesi beklenen gol sayısı 6.8, yani yaklaşık 7 civarı. Ersin bunlardan 9 gol yedi. Yani eksi 2.8'lik bir düşük performansı var. Kalesine gelen 22 şutun 9'unda gol yemiş Ersin. Neredeyse yarı yarıya. Bunun görselinde ise gene turuncu ve mavi yuvarlakların, yani kurtarışlarla gollerin sayısı neredeyse eşit. Ersin'in grafiğinde çapı küçük, yani İsabetli şut gol beklentisi değeri küçük. Yani aslında gol olmaması gereken 3 tane gol var. Yani bu da yedir miydi Ersin diyeceğimiz 3 tane gol yemiş Ersin. Ersin kırmızı kart gördükten sonra kaleye geçtiği maç ve geçen maçın toplamıyla 122 dakika sadece kalede durdu Utku. Ve bu sürede çerçevenin içine gelen şutların gol beklentisi 4.7. Utku ise bunlardan 4 gol yedi. Onun da performansı eksi 1.7. Ersin'e göre biraz daha iyi ama gene de iyi değil. Yalnız Utku'da şöyle olumlu bir yan var. Yediği gollerden sadece bir tanesinin isabetli şut gol beklentisi düşük. O da geçen maç Gulbrandsen'in attığı gol. Utku'nun gene Başakşehir maçında kurtardığı bir tane inanılmaz top var. O da gene büyük bir kurtarış yuvarlağı olarak görselde yer alıyor. Bilindiği gibi Fenerbahçe'nin kalesi de genç bir kaleciye emanet. Altay 2 sezondur Fenerbahçe kalesini koruyor. Onun da çerçeveyi bulan şutlardan 7.8 gol yemesi beklenirken 7 gol yemiş durumda. Onun performansı artıda. Altay'ın görselinde turuncuların yani kurtarışların bariz bir şekilde daha çok olduğunu görüyoruz ve çapı çok küçük, yani gol olması beklenmeyen şut sayısı da düşük. Gol beklentisi konusu aslında forvetler için daha çok kullanılan bir şey ama gol yemekten girdiğimiz için kalecilerden yaklaştık. Şimdi biraz forvetlere dönelim. Erol Bulut geldiğinden beri, yani oyuncu geldiğinden beri Samatta'dan bahsediyorum. Onu birinci tercih olarak kullandı şimdiye kadar. Her ne kadar Cisse'nin ilk santrafor olması gerektiği görüşü yavaş yavaş baskınlaşmış olsa da Erol Bulut bundan vazgeçmedi. Ancak yeni gelen sakatlık haberine göre Samatta Beşiktaş maçında çok büyük olasılıkla forma giyemeyecek. Samatta 3.5 XG'den 2 gol bulabilmiş durumda. Bu görsellerde penaltılar yok. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Eksi 1.5'luk bir performansı var Samatta'nın. Yani atması gereken golün altında atmış durumda. Belki de esas düşündürücü olan 427 dakikada sadece 12 şut çekebilmiş olması. Yani ortalama 36 dakikada bir şut çekebiliyor Samatta. Bu ise belki gene Samatta'nın değil Fenerbahçe'nin hücumcularına pozisyon hazırlamasıyla alakalı bir durumu ortaya koyuyor olabilir. Cisse ise sahada 203 dakika bulundu ve bu sürede, yani Samatta'nın yarısı sürede 10 şut çekebilmiş durumda. Samatta'nın neredeyse yarısı sürede neredeyse Samatta kadar şut çekebilmiş Cisse belki de şu anki Fenerbahçe oyununda pozisyonlarını kendine yaratması gereken bir santrfor gerekliliği varsa gerçekten Samatta'dan daha iyi bir seçenek olabilir. Ancak Cisse'nin de gene 3.7 XG'den bir gol bulabilmiş olması onun performansını Samatta'dan daha düşük kılıyor aslında. Ve burada belki de esas problem Cisse'nin altı pas içindeki o iri turuncu yuvarlakları, yani gol beklentisi yüksek noktalardan kaçırdığı goller. Beşiktaş'ın en golcü oyuncusu 5 gollülerin gol beklentisinin de üzerinde performans sergiliyor. 3.7 gol beklentilik şuttan 5 gol çıkarmış durumda şimdiden Kanadalı. Attığı 5 golün 3'ü 6 pastan zaten ve hadi bunlar hep yüksek gol beklentili şutlardan atılan goller olduğu için kar yazıyor. Larin pek çoklarınca Beşiktaş'ın santrforu değil. Nitekim Aboubakar gelince Sergen Yalçın Aboubakar'ı uçta oynatıp Larin'e başka çözümler bulmaya çalıştı. Solda uzak forvet gibi oynatmaya çalışıyor zaman zaman. Golcü sadece golleriyle ölçülmez diye bir görüş var ki ben buna pek katılmıyorum. Golcü önce golleriyle ölçülür. O yüzden hani şu ana kadar iki penaltı dışında gol bulamayan ve 1.1 XG'den 14 şutta bulduğu, henüz gol olmayan Aboubakar'ın Yani Larin'in yerine bu kadar net uçta tercih edilmesi benim açımdan soru işareti. Tabii ki Aboubakar'ın ceza sahasındaki mevcudiyeti ve çevresindeki işte topu tutabilmesi, takımı oraya getirebilmesi, takımın hücuma destek vermesine yardımcı olabilmesi gibi avantajları var, evet. Ama demin de söylediğim gibi şu anda penaltı hariç golü yok Aboubakar'ın. Gomez'in açtığı yaraya ertesi sezon penaltısız 12 golüyle biraz merhem olabilen Aboubakar'ın vaat ettikleri hala Beşiktaşlar için Larin'den daha fazla. Hemen hemen herkes bu konuda hemfikir. Fenerbahçe eleştirildiği gibi oyun planını, gol umutlarını daha ziyade ortalara ve duran toplara bağlamış durumda. Bunu daha önce birkaç defa farklı farklı açılardan istatistiklerle doğruladık. Bu bölümle Fenerbahçe'nin özellikle organize hücum ve 10 pas üstü dizilerdeki düşüşünü de ortaya koymuş olduk. Bütün bunlara Erol Bulut'un bir şekilde çözüm bulması gerekiyor. Nitekim Fenerbahçe'nin bu sezon henüz hem oyun hem skor olarak taraftarlarını tatmin ettiği bir maç olmadı. Beşiktaş'ta ise durumlar biraz daha değişik. Onlar özellikle transfer konusunda sıkıntılar yaşadılar. Sergen Yalçın bu konudaki sıkıntılarını sık sık dile getirdi. Onun dışında Ljajic gibi, Oğuzhan gibi beklentilerin yüksek olduğu ama bu beklentilerin saha içinde karşılanmadığı oyuncuları var Beşiktaş'ın. Takıma aslında kalite katabilecek, takıma aşama atlatabilecekleri halde. Ve bütün bunlara rağmen sahasında favori olarak gösterilmediği Başakşehir'i mağlup etmeyi başardı Beşiktaş. Sonlara doğru biraz zorlanmış gözükseler de aslında maçın tamamını izleyenler biliyorlar ki hani maç çok da öyle gelişmedi. Bütün bunlar bu oynanacak Fenerbahçe-Beşiktaş maçına aslında biraz belirsizlik yüklüyor. Şu anda bütün bu anlattıklarıma bakıp kafanızda bir şeyler oluşmuş olabilir ama iki taraftan herhangi biri bence net bir şekilde favori değil bu karşılaşmada. Bu ara derbilerin bizde giderek daha çok berabere bittiğini düşünecek olursak bu maçın da beraberliğe kilitlenmesi beni çok fazla şaşırtmaz. Ve bir gol anahtarı klasiği olan Golmatik'le bölümü bitirelim. Burada bir görsel paylaşıyorum ben videoda. Oradaki bir şeyi bir kez daha açıklama gereği duyuyorum. Bu XG üstü, XG altı diye iki tane sütun var sağ tarafta. Bunlar şu anlama geliyor. Bunlar her iki takımın maçlarının ne kadarında o maçın gol beklentisi gol sayısı olarak aşılmış anlamına geliyor. Yani eğer XG üstü yüksekse XG altından bu takımın maçlarında gol beklentisi yüksek olmakla kalmıyor. Bir de üstüne çıkılıyor anlamına geliyor. İlk 5'teki maçlarımız 80 puan ve üstünde. Maçlar şöyle: Mainz Hoffenheim, Lyon Reims, Stuttgart Bayern Münih, Nice Dijon, Milan Fiorentina. İkinci 5 maç Atalanta Verona, Napoli Roma, Benevento Juventus, Borussia Mönchengladbach Schalke 04, Valencia Atletico Madrid. Eğer bahis yaparken benim bu paylaştığım listeyi kullanıyorsanız ve alt tercihleri yapıyorsanız temkinli yaklaşmanız gereken, izlemeseniz de olur kategorisindeki maçlarımız ise şöyle: Elche Cadiz, Arsenal Wolverhampton Wanderers, Real Sociedad Villarreal, Crystal Palace Newcastle United, Getafe Atletik Bilbao maçları. Umuyorum hafta sonu geride kaldığında hakem, şike, şaibe, federasyon vesaire değil de futbol konuşabileceğimiz bir maç izleriz pazar akşamı. Fenerbahçe Beşiktaş maçları bir dönem ortaya sunduğu futbol, eğlence, heyecan açısından Fenerbahçe Galatasaray maçlarının önüne geçmişti aslında. Türkiye'nin esas derbisi Fenerbahçe Galatasaray kabul edilse de Fenerbahçe Beşiktaş maçları daha fazla merakla beklenir haldeydi ama Yavaş yavaş onu da kaybettik. Şu anda bu Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş arasındaki maçların içinden böyle heyecanla beklenen, evet ya maçlar güzel olacak denilen bir maç maalesef kalmadı. Umarım yavaş yavaş tekrar bunlara döneriz. Derbi çok acayip bir gündem oluşturursa pazartesi, oluşturmazsa perşembe tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.
Be strong.